Size yaptıkları karşısında herhangi bir karşılık almaz ise burada dediğim gibi istediği kadar atını koşturabileceği, size istediği şeyi söyleyebileceği, yapmanız ve yapmamanız gereken şeylerin sınırlarını kendisini çizeceği ve sizin de onlara uyduğunuz bir yapıya doğru dönecek ki işte bu totaldeki değerinizi unutmayın. En önemli kısım burası. Değerinizi zaten yok edecek. Bakın, kaybetmekten korkmadığınız bir şeyin herhangi bir değeri olduğunu düşünmüyorum. Yani bilmiyorum bu konuda hemfikir misiniz ama mesela şimdi şurada bir pet şişe olsun. Bu pet şişe boş ve bu pet şişeyi zaten atacaktım dediğimde, yani bana herhangi bir işime yaramıyor dediğimde, bir gün odaya girdiğimde ve bu odanın içerisinde o pet şişeyi göremediğimde bu pet şişeyi aramayacağım. Çünkü zaten atacaktım. Şöyle demiş olabilirim yani okey, belki eşim buraya attı. İyi de oldu. Çünkü zaten ben atacaktım yani. Ortada boş boş duruyordu. Şimdi dolayısıyla bu ilişkinizin içerisinde ya kendinizi herhangi bir değeri olan bir nesne olarak siz kendinizi hissetmiyorsanız, dolayısıyla bir diğeri de sizi bu şekilde hissetmiyorsa ya sizi kaybetmekten neden korksun ki? Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde ilişkilerde özellikle sınırları neden koyamıyorsunuz? Sınırı koyabilmeniz için neye ihtiyacınız var ve bunu nasıl yapacaksınız? İşte bugün bu videoda bu soruların cevaplarını size vermeye çalışacağım. Videoya geçmeden önce de ufak bir hatırlatma yapmak istedim. Videoyu sonuna kadar izledikten sonrasında eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalda hala abone olmadıysanız videonun bitmesini beklemeden şu anda kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız videoya geçelim. Şöyle ilişkinizi düşündüğünüzde şunların aklınızdan geçtiği oluyor mu hiç? Yani ben ona bu şekilde davranmıyorum, o bana bu şekilde davranıyor ve böyle davranmasını istemediğimi biliyor olmasına rağmen burayı durdurmuyor ya da özellikle istediğimi belirtiyor olmama rağmen burayı ısrarla yapmıyor gibi bir şey geçiyor mu mesela aklınızdan? Ya da bunu istemiyor olmama rağmen yapmak zorunda kalıyorum. Bir şekilde buna dur demem gerektiğini biliyorum fakat bunu yapamıyorum gibi düşünceler zihninizi kurcalıyorsa işte bugün bu soruların cevaplarıyla birlikte artık bu düşüncelerden de nasıl kurtulabileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Hadi şimdi şu sınır koyma ihtiyacınıza bir bakalım. Sınır koymak dediğimiz şey ne? Bu hayatın içerisinde istediğiniz şeyler var ve istemediğiniz şeyler var. Yani tıpkı hepimizde olduğu gibi. Ya da size uygun gelen şeyler var, size uygun gelmeyen şeyler var. Bir doğal olarak ilişki yaşıyorsanız ille size sadece uygun gelen şeyleri yapıyor olmanızı beklemiyoruz tabii ki. Yani eşiniz ya da partneriniz için kendi sınırlarınızı birazcık esnetebilirsiniz. Yani onun isteklerine doğru yönelebilirsiniz ya da kendiniz istemiyorsanız bile eşiniz ya da sevgiliniz istediği için birazcık daha ona doğru yönelebildiğiniz bazı şeyleri yapıyor ya da yapmamayı tercih ediyor olabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama bizim özellikle bu kırmızı çizgiler dediğimiz, yani bunu ben kesinlikle yapmak istemiyorum ve bu beni çok rahatsız ediyor. Ya da bunu özellikle bu ilişkinin içerisinde yapmak istiyorum, buna neden engel oluyorsun dediğiniz ve bunu düşündüğünüzde engel olması için herhangi bir mahsur yokken sürekli engellerle karşılaşıyorsanız ve bu engellerle karşılaşıyor olma kısmını eğer durduramıyorsanız işte burada o zaman bir sorun var demek. Ve sağlıklı yetişkin bireyler dolayısıyla böyle bir sorunla karşılaştığında bunu konuşuyorlar. Burayı düzeltebiliyorlarsa düzeltiyorlar, düzeltemiyorlarsa geri kalan hayatlarını nasıl geçirecekleri kısmını düşünüyorlar. Mesela şöyle düşünün, aldatılmak sizin için bir kırmızı çizgi olsun. Ya ben aldatılarak bir ilişkiyi devam ettirmek istemiyorum diye olabilirsiniz. Bu gayet mantıklı değil mi? Ama defalarca aldatılıyorsunuz ve o zaman burada bir sorun var. Bir dakika, yani ben bunun olmaması gerektiğini ya da bir ilişkiyi böyle yaşamamak gerektiği kısmını ona anlatıyorum. Böyle yaşamak istemediğimi yani. Ama bu halen devam ediyor. Şimdi o zaman burayı durdurmam gerekiyor. Eğer durmuyor ise ne olacak o zaman? İşte orada bir sınır çizilip durmaması durumunda ne yapılacağım? Yani ayrılma durumu olabilir, başka bir bedel ödeme kısmı olabilir vesaire. Burada ne olması gerektiği kısmını sorgulamamız gerekiyor.
Bu ille sadece böyle aldatma şeklinde ağır durumlar için geçerli değil. Bu hayatın içerisinde daha irili ufaklı istediğiniz ya da istemediğiniz şeyler de olabilir. Dediğim gibi bunu çok katı bir şekilde ben istemediklerimi kesinlikle yapmıyorum ve istediklerimi kesinlikle yaparım şeklinde bir inanç zaten bizi narsizme doğru götürecek. Yani burada bir hatırlıyorsanız daha önceki videolarda bir esneklik kıvamı belirtmiştik. Yani eğer cam gibi olursanız ve hiç esnemezseniz dolayısıyla esnemeye çalıştığınızda kırılacak dedik. Böyle bir ilişkiyi tabii ki istemiyoruz. Ya da iyice artık böyle eğilip bükülebilen bir nesne şekli kıvamına da gelmenizi istemiyoruz. Bizim istediğimiz kıvam böyle kredi kartı kıvamı gibi. Evet, birazcık eğilebilirsiniz, esneyebilirsiniz. Onun isteklerine yönelebilirsiniz. Tıpkı eşinizin sizin isteklerine yöneliyor ya da yöneliyor olması gibi. Ama tamamen ne katı olacağız ne de tamamen onun istediği şekle bürünecek bir yapıda olacağız. Peki neden mesela sınır çizemiyorsunuz? Şöyle bir düşünün. Ben bunun birkaç tane size cevabını vereceğim. Bakalım bunlar size bir yerden tanıdık gelecek mi? Şimdi şöyle bir uzak çerçeveden bir resme bakmanızı istiyorum. Yani buraya baktığınızda aklınıza gelen şey şunlardan bir tanesi olabilir mi? Yani ben bir şekilde sınır çizersem ya burada kalmak istemeyecek bu ilişkinin içerisinde. Dolayısıyla o zaman burada bir terk edilmeyle alakalı bir endişe ve kaygı ortaya çıkıyor. Yani benim burada bir sınır koymam, yapmak istediklerimi yapmam neticesinde bir ceza ile karşılaşacaksam ki bu ceza bir şekilde terk edilmem olacaksa, bu ilişkinin sonlanması olacaksa ve ben bu hayatın içerisinde tek başıma nasıl yapacağımı bilmiyorsam ya da başkasıyla tekrar bir ilişki kuracakken burası bana çok daha maliyetli ve meşakkatli geliyorsa o zaman burada bir şekilde terk edilmekten korktuğunuz için, yani bağımlı bir hale geldiğiniz için maalesef bu sınırları çizemiyorsunuz demek. Bunlardan ikinci bir tanesi de cezalandırılmaktan korkuyor olabilirsiniz. Yani terk ediliyor olmak da evet neredeyse bir ceza olarak düşünebilirsiniz. Ama bir de onun haricinde yani terk edilmediğiniz fakat sürekli bir azap içerisinde yaşadığınız bir kısma da gitmek istemiyorsunuz. Bu da gayet makul. Peki bu cezalandırılma şeyi nereden geliyor mesela? Fantazisi orayı bir düşünün. Cezalandırarak ne yapabilirsiniz? Yani şiddet mi göreceksiniz ya da duygusal ya da başka bir şiddet türüne mi mesela maruz kalacaksınız? Bir burayı düşünmenizi isteyeceğim biraz sonra o çözüm yollarını konuşurken. Çünkü siz evet bir şekilde çocukken sınır koyduğunuzda ya da sınır koymaya çalışma aşamalarında, daha böyle emekleme aşamalarında, sınır koymanın emekleme aşamalarında yani burayı başarısız bir şekilde deneyimlemiş olabilirsiniz. Yani siz sınır koymaya çalıştığınızda ebeveyniniz ya da ailenizden herhangi birisi buradaki sınırları alt üst edecek ve size sınır koyduğunuza ya da hayır dediğinize pişman etmiş olabilir. Ama siz şu anda yedi, sekiz ya da on yaşındaki ya da ergenliğinizdeki bir kadın ya da erkek değilsiniz doğal olarak. O yüzden şu anda bir sınır koyabilirsiniz. Karşı taraf sizi cezalandırmaya da çalışıyor olabilir. Ama burada sizin kendi o ego gücünüz dediğimiz, bir dakika bana bu şekilde bir muamele yapamazsın ve ben bana ne yapabileceğini ya da yapamayacağın kısmını biliyorum. Ya da en kötü ihtimal gerektiğinde ben de sana bu şekilde davranabilirim. Yani sen ilişkiden gitmekle beni tehdit ediyorsan dolayısıyla ben de gidiyor olabilirim. Çünkü benim de bu ilişkide istediklerim ya da istemediklerim ortaya çıkıyor ya da çıkmıyor diyebilirsiniz. Şimdi şöyle düşünsenize, sekiz, dokuz ya da on yaşında, on beş yaşındayken evden gidebilme gibi bir lüksünüz yoktur. Yani şu anda ayaklarınız var ve canınız yandığı bir yerde oradan uzaklaşabilirsiniz ya da sizin de Kelime dağarcığınız artık nispeten karşınızdaki kadar olmuştur diye varsayıyorum. Ya da o örf ve adet kültürel öğretilere bakıldığında yani bir büyüğünüze cevap veriyor olmak çok size yakışmayacak iken ya da böyle bir şekilde öğrenmişken şu anda kendinizi korumak için karşı tarafa birkaç bir şey söyleyebilirsiniz. Ha, karşı taraf bunu anlar anlamaz orası ayrı bir mevzu. Ya da üçüncü olarak bir başarısızlık teması da burada size eşlik ediyor olabilir. Yani şöyle düşündüğünüzde diyelim ki bu ilişki sonlanacak, bitecek. Bu üç yıllık beş yıllık bir ilişki olabilir ya da evlilik olabilir. Ve bu ilişki bittiğinde dolayısıyla diğerlerinin sizin hakkınızda ne diyeceğine yönelik düşünceleriniz de olabilir değil mi? Yani işte başaramadı, bitirdi. Özellikle mesela evli olan kadınlar için mesela burası biraz daha fazla geçerli oluyor. Hele hele özellikle ikinci ya da üçüncü evliliklerinizse o zaman burada sınır koymak biraz daha zor. Çünkü sınır koyduğunuzda dolayısıyla eğer terk edildiyseniz eğer ya da terk edilirseniz burası daha ciddi bir başarısızlık olarak anlamlandırılacak ve bu kısım zaten burada daha da öncesinde yaralarınız varsa ya da aileniz tarafından ya bir şeyi başaramadın, bir şeyi sürdüremedin, gördün mü işte ben sana hatalısın demiştim, burada yine uslu duramadım falan vesaire gibi suçlamalar eğer zihninizin bir köşesinde sürekli dönüp duruyorsa o zaman burada rahat bir şekilde sınırınızı çizecek bir gücü kendinizde hissedemeyeceksiniz. O yüzden şöyle bir düşündüğünüzde yani bir onu kaybetmekten korktuğunuz için yani bir şekilde terk edileceksiniz ve bu hayatın içerisinde artık tek başınıza yaşamanız gerekecek. Bundan mı korkuyorsunuz? Onun size duygusal, fiziksel ya da sözel olarak bir şiddet uygulayacağından dolayı mı korkuyorsunuz ya da ekonomik olarak? Üçüncü kısımda da eğer bir şekilde buraya sınır koyarsanız ve bu ilişki olmaması gereken, daha doğrusu istemediğiniz bir yere doğru giderse, yani bir ayrılığa doğru giderse, dolayısıyla bu ayrılık sonrasında kendinizi daha başarısız hissedeceksiniz ve diğer insanların gözünde de daha suçlu ve hatalı bir konuma geleceğinizi düşünüyorsanız o zaman burada yine sınır çizemiyor olmanızın bakın en temel şeyleri bunlar. Peki şimdi bunları nasıl o zaman gidereceğiz? Bir de bunları konuşalım. Hatta bunu konuşmanın öncesinde şöyle ekstra bir bilgi de vereyim. Mesela sınırı neden koyuyoruz ki? Yani diğerinin tamamen istediğine yönelik davranabilirsiniz. Bunda bir sakınca yok. Yani teorik anlamda değil mi? Böyle düşündüğünüzde o zaman güllük gülistanlık hayatınız geçip gidiyor olabilir. Yani bunu yapma dediği şeyleri yapmazsınız. Ben bunu yapmak istiyorum dediğinde orada hayır yapamazsın dediğinizde okey derseniz o zaman burada bir şekilde çok fazla uyum sağlarsanız eğer bu ilişki zaten devam edebilir ki bazılarımız da bu şekilde de davranıyor. Bu şekilde davranıyor olmanızın sebebi bizim boyun eğici şema dediğimiz bir şema aktifleşiyor. Boyun eğici şema neden aktifleşiyor peki? <laughs> Bu hayatın içerisinde sen bir dakika ben bunu yapmak istemiyorum dediğinde sevilmeyeceğini düşünüyorsan, sonuçta ben bu hayatın içerisinde sevgisiz yapamayacaksam ise, garip bir cümle oldu, sevgisiz yapamayacağımı düşünüyorsam o zaman bir diğerinin sevgisini kaybetmemek üzere oraya fazlaca uyumlandığım ve kendimden bir şeyler verdiğim, fedakarlığın daha da ötesinde olan işte o boyun eğici bir kısma doğru döndüğü bir yere doğru gidebilir. Şimdi sınır koymanın şöyle düşünün. Bakın en büyük avantajı şu ki sınır koyarsanız bir şekilde değerli olacaksınız. Bu böyle burnunuzdan kıl aldırmayın ya da işte burnunuz yere düşse eğilip almazsınız falan vesaire gibi bir kısımdan bahsetmiyorum. Ama siz de şöyle düşünsenize, sizin her dediğinizi yapan, yapma dediğinizi yapmayan, yap dediğinizi yapan, dolayısıyla onu kaybetme gibi bir riskiniz yoksa eğer istediğiniz gibi at koşturabilirsiniz onun hayatının içerisinde. Yani ne yaparsanız yapın buraya katlanacak, kabul edecek, sesini çıkartmayacak birisi eğer hayatınızda böyle birisi varsa maalesef oraya kötü bir muameleye doğru da dönebilir. Tıpkı size eğer şu anda sınır çizdiğinizde yapılan muamele gibi. Yani bana ne yaparsan yap ben bu ilişkinin içerisinde zaten kalacağım ve hiçbir zaman seni terk edemem, merak etme. Ben burada daha güçsüz bir şekilde ve sinmiş bir şekilde, boyun eğici bir şekilde özellikle Burada kalabilirim ve bana ne yapmam ya da yapmamam gerektiğini sen söyle. Ben tamamen senin bahsettiğin hayatı yaşayayım diyorsanız e karşı tarafta tabii ki burada sizin nasıl bir hayat yaşamanız gerektiği kısmını size anlatacak. Ama bu sizin hayatınız mı olacak? Olmayacak tabii ki. O yüzden şimdi böyle bir narsistik partnerle eşleşmeleri bir düşünün. Dolayısıyla narsistik partnerin herhangi bir şekilde kaybetmeye yönelik bir korkusu yok ya da korkusu yokmuş gibi gözüküyor. Ve siz ona istediğiniz gibi davranamıyorsunuz. Çok net sınırları var ve bu sınırları aşmaya çalıştığınızda çok ciddi şekilde bir karşılık alıyorsunuz. Ben tabii ki bu kadar sert olun demiyorum. Fakat size yaptıkları karşısında herhangi bir karşılık almaz ise burada dediğim gibi istediği kadar atını koşturabileceği, size istediği şeyi söyleyebileceği, yapmanız ve yapmamanız gereken şeylerin sınırlarını kendisini çizeceği ve sizin de onlara uyduğunuz bir yapıya doğru dönecek ki işte bu totaldeki değerinizi unutmayın, en önemli kısım burası. Değerinizi zaten yok edecek. İşte bu da neden sınır çizmeniz gerektiği kısmına doğru bizi götürüyor. Buradaki en büyük sınır çiziyor olmanızın avantajı sizin kendi değerinizi hem içinizde hissediyor olmanız hem de bir diğerine bu değeri gösteriyor olmanız. Sınırın nasıl çizileceği konusunda istiyorsanız bu videonun arkasına eklemeyin. Biraz fazla uzun oldu. Bugün burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda da bu sınır nasıl çizilecek peki? Yani içinizde bu korku bu kadar gerçekken bu sınırları çiziyor olma kısmı nasıl gerçekleşebilir ki? Kısmın üzerinde birazcık duralım ve oranın ufak ufak pratiklerini yapalım. Hatta belki birkaç vaka örneğinden size bahsederek bu sınırlar nasıl çizilecek, nasıl her gün birazcık daha ileriye doğru gideceksiniz ve o gücü kendinizde hissedeceksiniz. Onları konuşarak başlayalım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalda hala abone olmadıysanız hadi kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.